Boğa burcunun aurasının rengi yeşilmiş. Bu yüzden benim için yorumlara yeşil kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Ve aslında boğa burcunun renginin, yani aura renginin aslında yeşil olması çok mantıklı. Yeşil doğanın, huzurun ve boğaya özgü olan, bana hiç kimse acele ettiremez enerjisinin rengi. Böyle sakin sakin parlayan ama bir o kadar da güçlü bir frekans. Bu arada makyajımı Cesap markasının fırçalarıyla yapıyorum. Şaka gibi fırçanın yüzüme fondöteni uygulama şekline bakın. Yumuşacık fırçası sanki böyle yüzüme minik bulutlar sürüyormuşum gibi bir hissiyat yaratıyor. Ürünün tutuşları da tam boğa enerjisi gibi sağlam, güvenilir ve sıfır drama. Peki sizin aranızda boğa burcu olan var mı? Ya da etrafında boğa burcu olanlar var mı? Benim etrafımda da boğa burcu olanlar var. Güçlü bir frekansları var mı ondan pek emin değilim ama az önce söylediğim gibi bana kimse acele ettiremez enerjisi var. Hatta o kadar sakin, o kadar rahatlar ki resmen dağlarına kar yağmıyor yani. Hiçbir şey umursamıyorlar. Keşke bende de böyle bir özellik olsa yani. Her neyse, pekala, makyajım nasıl olmuş bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.